Örtü.
Örtü doğru cevap.
Heves.
Heves doğru cevap.
Isırgan.
Isırgan doğru cevap.
Kolay mı?
Sunisi yapılır ilk yardımlarda.
Teneffüs.
Efendim?
Teneffüs.
Teneffüs doğru cevap. Belir.
Eder biçmek.
E, paha biçmek doğru cevap.
Paha biçmek.
Hanımlar beyler, haftanın finalinde ikinci yarışmacımız Gülseren Hanım'la baş başayız. Gülseren Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Ee, yine yalnız gelmediniz.
Tabii ki yine sülale.
Yine sülalede mi?
<laughs> Eşim, çocuğum, arkadaşım derken <laughs> yine dışarıda, yine bir ağlama <laughs> seremonisiyle geldik.
Eşiniz çocuğunuz ama yine dışarıda. Harikulade. E normal. Ee, arkadaşınız bizlerle.
Evet.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Ben her geçen gün daha da heyecanlanıyorum. Gülseren kazandıkça <chuckles> ondan daha heyecanlıyım, evet.
Hadi bakalım. Ne yaptınız peki e, kazandıktan sonra?
Ee, akşam yemeğe gittik, kutladık.
Harikulade. Peki bugün kazanırsa ne yapacaksınız?
Yine devamı var.
Hep yemek yiyoruz. Akşam normalde yemek yemiyorsunuz galiba.
<chuckles> Yani.
Gülseren Hanım kazanınca anca.
Ha, evet evet. Yani.
Evet evet dendi.
<chuckles>
Ay nasıl bir sevap sizinki Gülseren Hanım.
Heyecanın verdiği sonuçlar. <laughs> Yani
Bu hanım aç kalacakmış yok.
bir taşla iki kuş. <laughs>
Aa çok iyi. Peki güveniyor musunuz?
Güveniyorum tabii ki.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, başlayalım ister misiniz?
Başlayalım olur.
Efendim, e, altı harf alabiliyorsunuz. altı harf alırsanız da dokuz saniye arttırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ama bakalım buna ihtiyacınız olacak mı? Bakayım siz kaç saniye arttırmıştınız?
Görelim.
iki saniye arttırmıştınız. dokuz bin dört yüzde puan almıştınız. Dolayısıyla dokuz bin dört yüz puan alırsanız saniye arttırmasanız da birinci pozisyona geçersiniz hemen.
İnşallah bakalım.
Bakalım efendim, e, inanır mısınız Türkçe bir kelimeyle başlayacağız.
Hadi bakalım.
Olur iş değil. Hazırsanız ilk sorumuz geliyor.
Hazırım.
Sahip olduğunuz ev, tarla, bağ, bahçeye sahip olduğunuzun kanıtı olan belge, tapu doğru cevap.
Tapu.
Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Argo'da hoşlanılmayan sevimsiz kimse.
Hoşlanılmayan, sevimsiz kimse.
Böyle
İtici yok, olmadı.
gibi bir şey. Ay
Gıcık. <laughs>
gibi. Ay böyle ka- kaşıntı yapar.
Uyuz.
Uyuz doğru cevap.
Uyuz süremi aldı.
Ne efendim?
<laughs> Uyuz süremi aldı diyorum.
Uyuz, evet, uyuzluğundan.
<laughs> Aynen.
Efendim beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor? Bir eğrinin sınırlı bir kısmı, yay biçimi. Yay biçimi.
Bükey.
Yani gibi ama bükük.
Bükük. Oval.
Evet, aslında ovalden çok daha şey, yay biçimi.
Yani.
Eğrinin bir kısmı. Yani eğrinin hatta tam eğrilen kısmı gibi düşünün.
Aa, bükük işte.
Ee,
Bükülü. Ee,
e, şey, hız kesmek için yollarda olan şey nedir?
ha, ay yok <laughs> onlar.
Hı hı. Yani asfalta bir şey koyarlar.
Ha şey.
Ha, ne onun adı?
İşte şey onun adı. <laughs>
Ha, ne onun adı?
Aa, tümsek. Ne?
E, tümsek ama ona başka bir şey deriz.
<laughs> Ne?
Sesi ona benziyor bunun. Harf mi alsınız ya?
Bir tane harf alayım ya, evet.
En temizi harf almak. Bakalım. K harfi.
Aa, biliyorum.
Evet, tabii ki biliyorsunuz.
Kavis.
Kavis doğru cevap. Gerçekten yine dilimizin ucundaki kelimeyi tüküremedik sevgili e, kelime severler.
Kelime, aynen. <laughs>
Efendim beş harfli ikinci kelimemiz e, geliyor. Bakın sorusu e, nasıl da iştah açıyor. Yumurtasıyla ünlü küçük tava.
Yumurtasıyla ünlü küçük tava.
Evet efendim. Çok mu siz biliyorsunuz?
Sahan.
Evet, sahan doğru cevap. Öyle çok böyle uzakta aramayın.
Evet, biraz uzakta aradım, sonra bir anda bir ışık yandı.
Gözünüzün önünde yani. Evet belli zaten, başka bir yere gittiniz. Nereye gittiğiniz de belli değil. O yüzden söyledim.
Bakışınızdan anladım, o kadar zor bir şey değil.
<laughs> Altı harflilere geçiverdik.
<laughs>
Ee, kısacık da sorusu var. Bakın.
Zor demek ki.
Alışılmış olan, olağan.
Sıradan, bayağı
Evet, öyle bir şey.
e, alışılmış olan, olağan.
Fransızca kökenli.
Rutin,
Yani alışılmış olan, olağan, onlar sıradan falan.
bayağı sıradan, tek düze.
Ee,
Her şeyi söyledim bunu. Bir tane harf alayım.
bir tane harf verelim.
Zaman kaybetmeyelim. Alışılmış olan,
O.
alışılmış olan,
Nedir, nedir bu nokta nokta diye bir şarkı sözü de vardır. Ee, Bülent Ortaçgil'in şarkısı.
alışılmış olan. Bir tane daha harf alayım.
Absürt değil. M.
Durdurayım artık.
Durdurun efendim artık.
Alışılmış olan.
Aa.
Ee, peki yani aşırı değil.
Olan. Normal.
Normal doğru cevap.
<laughs> Dedim size kısa soru deyince dedim sıkıntı.
Normal doğru cevap. Aynen. Siz ama kendinizi şartlıyorsunuz.
Şartladım evet.
Ona şartlıyorsunuz.
Hemen değiştiriyorum modumu.
Zaten demek ki zor diye başladı. Aynen. Hemen evet, bir uzun soru gelsin mi?
Hemen bir uzun soru alayım. <laughs> Toparlayalım.
Yaklaşık ortalama bir soru geliyor. Altı harfli kelimeniz, buyursunlar. Sorusu bakın nasıl güzel. Mecazi anlamda inanmak, bir hileye veya bir yalana kanmak.
İnanmak.
Mastarla bitiyor.
Düşmek. Ee, inanmak bir haya, hile ve yalana kanmak. Aldanmak. Yok.
Yani mesela hapı ne yaparsınız efendim?
Yutmak.
Yutmak doğru cevap.
Teşekkür ederim. <laughs>
Yani Gülseren Hanım yine rica ederim, rica ederim.
Toparlamamda yardımcı oldunuz. Teşekkür ediyorum.
Ee, yoksa yokuş aşağı gidiyordunuz.
Evet, gidiyorum zaten.
Evet. Efendim yedi harfli e, ilk kelimemiz geliyor. İki kelimeden oluşuyor bu kelime. E, biri Arapça kökenli, diğeri Türkçe kökenli. Hadi bakın kıyak gibi kıyak. Hadi etimoloji severlere e, selam olsun.
Hadi bakalım.
Sorumuz şu şekilde. Reenkarnasyon ve tenasüh sözlerinin karşılığı olan söz dizisi.
Yenilik.
Efendim?
Değil.
Alakası yok.
Bir harf alayım.
Harf verelim efendim. G harfi.
Harf hakkım kaldı mı?
Efendim iki tane daha var ama iki tane şey yaparsanız dokuz saniye.
Bir tane alayım.
Bir tane alalım. Süreyi de durduralım. Ne gerekiyorsa yapalım. R geldi. Efendim reenkarnasyon nedir? Biliyor musun?
Bilmiyorum, biliyor musunuz? Yani biliyorum ama şu an bilmiyorum.
Ha, neyle ilgili? Bir şeyin tekrar olmasıyla ilgili ya.
Hı hı.
Neyin tekrar? İnsanı hayatta can tutan nedir? Daha e, işte ezoterik düşünün biraz. E, ne sağlığı için biz e, psikiyatra...
Ruh sağlığı, ruh, ruh gözü,
Ha, iyi ki bir yere gidiyor gibi düşünün.
ruh görü, gün, günü.
Ruh göçü olacaktı.
<laughs> Neyse artık.
Siz e, üzgün alkış geliyor.
Evet.
Yani neden ruh?
Ben reenkarnasyonu biliyorum.
Bil, tabii ki eminim efendim bildiğinize, tabii ki aynen normal heyecandan, stresten bir hem süre hem harf hem bir şey derken insan strese giriyor.
Biliyorum yani. <laughs> Ama şu an bilmiyorum. Hep yeni bir öğrenmiş olduk. Evet. Birlikte kontrol et. Şimdi eğlenebiliriz.
Şimdi eğlenebiliriz.
<laughs> İşte şimdi rahatladım.
Oh rahatladık sevgili e, kelime severler.
<laughs>
Artık harfleri Gülseren Hanım'ın üstüne fırlatabiliriz. Rahat rahat, çünkü eksi dokuz harfteyiz. Eksi dokuz harf yine e, hepinizin bildiği gibi sınırların ortadan kalkması anlamına geliyor. Efendim e, kırk dört saniyemiz var sadece, onu hatırlatmak isterim.
Tamam.
iki bin iki yüz puandayız. Eksi dokuz harfteyiz. Hepsini bilirsek sekiz bin üç yüz puan alıyoruz.
Mis gibi.
Yani akşam yemeği e, siz yapıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Bu artık kesin.
Bu garanti.
<laughs> Hakikaten. Ee, ama ne kadar eğlendik diye onu kutlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hak ettim bunu. <laughs>
Efendim ikinci yedi harfli kelimeniz bakın nasıl da güzel geliyor. Değerinden çok aşağı bir fiyatla alınan veya alınabilecek olan şey
Değerinden çok aşağı yok parasına.
gibi.
Ee, kelepir.
otuz iki saniye. Ne?
Kelepir.
Kelepir doğru cevap.
Bu daha zor bir soruydu bence.
Efendim?
<laughs> Bu daha zor bir soruydu bence.
Bu daha zor bir soruydu gerçekten. Yani ruhta zaten hani reenkarnasyonda ruhu bildiniz. Ondan sonra e, ruh, yani ruh,
Üçünü bilemedim. Ruh günü dedim. <laughs> Fark ettiniz mi?
yani Gülseren Hanım laf aramızda ruh gözü dediniz.
<laughs>
Yani Allah muhafaza, hani o neler diyebilirdiniz, nasıl durduracağımızı şaşırdık size.
Yani yani neyse ki durdu. <laughs> Neyse ki anladılar hemen.
Evet, çok şükür.
<laughs>
Aynen. Efendim sekiz harflere geçtik. sekiz harfli ilk kelimeniz e, mastarla bitiyor. Buyursunlar. Herhangi bir özelliğiyle bilinmek, kim veya ne olduğu bilinmek
Ünlü olmak değil.
gibi bir şey.
Tanınmak,
Evet, tanınmak doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz e, yağ gibi akıyor ekranlarda, bakınız. Bir iş için bilgi veya yol sorma, görüş alma, danışma.
akıl almak, bilgi veya yol sormak.
Hani böyle.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. S harfi.
Görüş alma, danışma.
Hmm, bunu bir şey yapalım.
İstişare.
İstişare doğru cevap.
Bütün soruları görmek istiyorum.
Ne efendim?
Bütün soruları görmek istiyorum.
Ben de bütün soruları görmek istiyorum. dokuz harfli ilk kelimemiz geliyor. E, mastarla biterek geliyor üstelik. E, bakınız e, nasıl yazmış editörümüz soruyu. Kuşlar için ağzın uzantısı olan uzvuyla ısırmak veya yem toplamak.
Gagalamak.
Gagalamak doğru cevap. Harikulade dokuz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Ee, bolca ek almış.
Zor mudur?
Öyle düşünün.
Hmm.
Zor değil ama. Bakın sorusunu görünce e, beraber karar verelim. Sahne sanatçılığı.
Harf alayım.
Al harf al Gülseren Hanım.
Ne yapayım? Sürem yok. Sahne sunuculuk.
Ben ne iş yapıyorum? Allah iyiliğinizi versin.
<laughs>
<laughs> Profesyonel mesleğim ne benim?
Oyunculuk.
Oyunculuk doğru cevap.
Ama şu an ne iş yaptınız? <laughs>
Ben burada ne yapıyorum diye mi sordum? Ben ne iş yapıyorum diye sordum.
Bana sorsanız yarışmacı de diyecektim yani. Ne iş yapıyorsunuz deseniz yarışmacı diyecektim şu an.
Yarışmacı diyecektim. <laughs> Siz şu an anladım. Süreniz üç saniye kaldı. Hemen basacaksınız. Harf almadan bu iki soruyu bilirseniz sekiz binin üzerine çıkıyoruz. Hep beraber. Hiç fena değil. Sevgili süre severler, işte soru. Ne olabileceğini önceden kestirmek, düşünmek, tasarlamak anlamlarında bir deyim.
Hissetmek.
Mastarla bitiyor. İki kelime.
Hisset. Ha.
İki kelime.
Ne olabilir? Önceden kestirmek.
Yani tasarlamak, önceden böyle planlamak gibi.
Plan yapmak.
Ha.
Plan yapmak. Ee, ne olabilir?
Evet öyle işte, ne bileyim şey gibi düşünün. Yani plan yaparken belki matematiksel bir şey de yapıyor. Toplama çıkarma yapıyordur yani. Onu bir makineyle yapıyoruz bazen. Ne o?
Hesap yapmak. Hesaplamak.
Hesa, ikinci hesap etmek doğru cevap.
Hesap etmek. Çok çalıştınız, çok, <laughs> çok, bugün çok başarılı çalışmalar yaptınız benim için.
Evet. Elimden geleni yapıyorum Gülseren Hanım. Elimden geleni yapıyorum.
Çok kolay bileceksiniz dediğiniz için <laughs> zorluyorsunuz.
O <laughs> yok ama ya. <laughs> Siz de kolay bilmemek için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Biraz renk katayım diye.
Çok gerçekten ama zaten renk katıyorsunuz.
Yoksa hemen söylesem hiçbir anlamı kalmaz yani.
Rica ederim. Çok doğru. Kıvırdınız. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
on harfli ikinci kelimemiz ve son kelimemiz geliyor efendim. Ee, tek kelime, Arapça kökenli ee, ve Mayıs'ın ilk haftası gibi olur. <laughs> Buyursunlar.
<laughs> Hıdrellez.
Gül ağaçlarına niyetli <laughs> asılıp dileklerin dilendiği geleneksel bahar bayramımız.
Hıdrellez.
Hıdrellez doğru cevap.
Böyle bir insanın soru çıkmadan cevaplarım yani.
Hakikaten bunun da benimle hiç ilgisi yok Gülseren Hanım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Size helal olsun. Hisli kablem vuku diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Harikulade sekiz bin yüz puan aldınız. Bir saniye arttırdınız. Eksi on bir harftasınız.
Saniye bile arttırdım.
Yani inanılır gibi değil.
<laughs> Daha ne yapayım?
Gerçekten harika bir kaybediş. En eğlenceli kaybedişlerden biri.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hala Turan Bey birinci.
Kaybedip çok batmadım.
Efendim?
Kaybedip beş bin lira falan düşmedim. Bu da bir başarı bence.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Demek ki neler yaşandı ki tabii.
Bu da emek. <laughs>
Yo, bence gayet iyi bir rakam sekiz bin yüz puan.
Bence de güzel bir rakam.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ayrıca bir de çok eğlenceliydi.
Aynen gayet.
Gülseren Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.